Toplantımızın amacını açıklamak üzere iki kooperatif adına basın sözcümüz İsmail Kırlı Bey sizlere demeç verecektir. Buyurun İsmail Bey.
Değerli ortaklarımız, değerli Emet Havalesi, Hisarcık Havalesi hemşerilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. Bugün burada toplanmamızın amacı bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri Emet ve Hisarcık topraklarından Etibor tarafından çıkarılıp gerek ham olarak gerekse borit asit olarak işlenen bor madeninin yurt içinde noktalara taşıma işi ile ilgili sorunumuzdur. Bilindiği gibi kamu ihale kanununa tabi bir kit kuruluşu olan Emet Etibor işletmesi altı yüz bin tonluk iki bin on üç yılı nakliye işimiz günler günlerde Ankara'daki Ankara'daki Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde ihale etmiş dört yüz ortaklı Emet ve Hisarcık Taşıyıcılar Kooperatifleri olarak bizler, bizler de teklifimizi ver, vererek bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri her türlü ekonomik ve bölgesel sıkıntılara rağmen gece gündüz demeden yıllardır yaptığımız bor madeni taşıma işine devam edeceğimizi gösterdik. Ancak kamu ihale gereği Türkiye'deki bütün firmalara açık olan Etibor işletmesine Etibor nakliye ihalesini yıllardır yörenin her türlü e, kara, ka, kahrını, kahrını çeken Çağın Etibor Emet işletmesinin genel müdürü Emet ziyaretinde tavsiye ile taşıma şartlarına uygun olarak paletli ve konteyner taşıma uyumlu araçları yenileyerek ağır kredi borç yükünün altına giren kamyoncu esnafımızın e, kuruluşları olan Emet ve Hisarcık Taşıyıcılar Kooperatifleri maalesef saf dışı kalmıştır. Buna karşılık Emet ve Hisarcık dışında kurulu bir başka nakliye firmasının Etibor işletmesinin iki bin on üç yılı bor taşıma ihalesini aldığını üzülerek öğrenmiş bulunuyoruz.
Bölgemiz için kıyamet etkisi gibi olacak olan bu gelişme ile birlikte üç yüz üye dört yüz aracımızla Emet ve Hisarcık Taşıyıcılar Kooperatiflerinin üyelerini ekonomik olarak zor günler beklemekte olup kamyoncu esnafımızın ekonomik çöküşü ile yöre esnafımızın olumsuz yönde etkileyecektir. Kredi borçlarına tamamıyla bor nakliye işine göre yapan kamyoncu esnafımız bu borçlara kefil olan yüzlerce Emetli ve Hisarcık'ta ve bu olumsuzluktan ekonomi ve sosyal olarak etkilenecektir. Bu bağlamda yapılması gereken ivedilikle ekonomik ve sosyal geleceği yalnız yalnız bırakılmayacaktır. Gerekli yasal değişikliklerin bor nakliye işinin kamu ihale yasasından muaf tutulması yapılarak bölge, bölgesel rekabette açık olarak Emet ve Hisarcık'ta kurulu kişi ve kuruluşların nakliye işlerinin devam ettirilmesinin temini. Sonuç olarak yetkililerin bölgemize ekonomik ve sosyal olarak etkileyecek olan sorunlarımıza duyarsız kalmayacaklarını umuyoruz. Kamuoyuna saygılarla duyururuz. Hisarcık.
Arkadaşlar sözün özü hepinize Arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Sözün özü üç